Şimdi hangi duraktan bindik?
Sultanahmet.
Sultanahmet tramvay durağından bindik. Eminönü'ne gidiyoruz. Eminönü'nde ineceğiz. Oradan Balat'a geçeceğiz ve Balat sokaklarını gezeceğiz. Bir kahve içeceğiz. Siz de bize eşlik edeceksiniz diye umut ediyoruz. Şu an tramvaydayız. Şu an eski bir antika dükkanındayız. Burası radyocu Refet'in yeri diye geçiyor. Güzelce buraları gezelim. Biraz bakalım kahve içilecek mekanlar var mı, yemek yenecek mekanlar var mı bir göz atalım. Bu arada burada da tarihi doku çok. Mesela şu an yanımda yine yıllar yıllar öncesinden kalma bir kilise var. Balat'ın içerisinde tarihi okullar var. Birçok kilise var. Balat'taki turumuzu tamamladık. Şimdi çok yorulduğumuz için bir kahve içmeye geldik. Şehrengiz Kafe'deyiz. Burası çok tatlı, çok güzel bir kafe. Rengarenk konsepti var. İçeride bir sürü böyle eskitme tarzda ürünler var, eşyalar var. Dekoru çok güzel. Sokak zaten başlı başına tarih kokuyor. İnsanların çokça tercih ettikleri bir yer burası. Çok cıvıl cıvıl bir yer. Umarım siz de beğenirsiniz. Biz Balat'ı gezerken gerçekten çok zevk aldık. Çok güzel bir ortam vardı. Biliyorsunuz çok meşhur 4 yıllık bir dizi vardı Çukur. Burada Çukur çekildiği için de burada acayip bir durum var şu an. Yani insanlar Çukur'un sokaklarını çok benimsemişler. Burayı sanki Çukur'un gerçekten sahibiymiş ve gerçekten Çukur varmış gibi davranıyorlar. Öyle bazı sokaklardan geçtik ama çok izbeydi oralar. Çok yıkık döküktü açıkçası. Onun dışında zaten görüyorsunuz yani çok güzel, çok renkli, çok canlı bir yer Balat.